Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tank oyunu oynuyoruz. İşte yani bir kısmı burada. Biz şimdi önce şuna bir kamuflaj bulalım. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bunlar belli olmuyor ki arkadaşlar. Belli olsa baksanıza. Yorumlarda yani hangisi mesela bu kamuflajlardan hangisi daha çok hoşunuza giderse onu alayım ben. Bak buradakiler yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş. Benim üç yüz beş var altınım. Alabilirim. İstediğinizi yani söyleyin, ben de koyayım. Şimdilik ben yani bunlar dışında yani bunlar kutuyla açılıyor. Şuradakiler veyahut da şu. Bunlar da değil mi? Aynen. Şu git yazmayanlar var ya, şu paralı olur bak, paralıya hiç sıkıntı yok mesela, bunlar olur, bunlar olur. Asıl ya abi git diyor, bunlara paralı diyordu. Çöl, çöl. Oyunun sıkıntıları arkadaşlar işte ya. İşte alabildiğimi, çıkartabildiğimi alacağım, çıkartacağım falan. Neyse. Kamuflajlar şimdi şey takalım. Sonra bakın böyle mermi ayarlamıştım. Ben bir yani gene aynı videoyu çekiyordum arkadaşlar. Tabi kayıtta problemler çıktı. O videoyu sildim. Şimdi şurada kaynak kaynak diyor. Türkçe. Hı. Şöyle savaşa gidelim. Arkadaşlar bir dakika. Ha, buradan şey yapabiliyormuşuz mesela. Harita.
Neyse. on iki bin iki yüz elli bak şu güzel, sonra bu açılıyor. Daha mapleri açamamışız yani. Savaşa gidiyoruz gene. Ya bu biraz sıkıntı gibi de yaparız bence ya. Üçlü, üç aynen. Aa, şu Amerikan açtık. Ben onu da bir dahaki şey V S'de onu da açarım. Buna şimdi şey falan. Biz bunu güçlendirdik de yani arkadaşlar. Bir tek güçlü ben miyim ya? Anasını belledik ortalığın da. Sadece böyle tank oyunları isterseniz tank oyunu başka bir şey. Bak bak arkadaşlar, burada en karlı atış nedir biliyor musunuz?
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Bakın. Ne yapacağım? Al sen.
Deldi geçti.
Şöyle de kaçacağım. Allah sen. Bir sus. Ayıptır ayıp. Gelip böyle küçücük tabi ortalığı yakabiliyor ama böyle tank olan birine gelip küt küt sıkılmaz ki. Mesela bak yıkıp geçiyor. Ama sana bir zararım var mı? Bana onu söyle. Biz sizin etrafınızı açarsak kârımıza şöyle hani o şey gitti palet. Ya amacımız kalaması yani tutturamasınlar. Şimdi Allah sen şunu göremiyorum şu an. Hatta şuna bir geçeyim, bundan kırk yedi tane var. Allah sen şunu. Dursun bir göreceğiz. Tamam, kafana bir tane yeri elli sekiz. Güzel vuruyormuş. Böyle pat elli altı. Şeyleri ayar oluyor şu an mesela. Av. Ne oldu? Öldün mü? Yok. Bölümdeymiş.
O şeyi ayarlıyorum ya. Görmede problem çekmeye. Göreceğiz. Bak kazanacağız bu maçı, kazanacağız. Şunu bak. Bak benimki geliyor. Allah ağzına ettim seni. yirmi yedi bine canım kaldı, bitti. Kazandık. Kazandık işte bu. Abi, şey ya, önceki kayıtta çoğu da sildik bile bir kere. Görev varmış, tamamladık. Aa, ne geldi? Güzel. Destansı taktık işte. Mesela şimdi bundan bende vardı. Sesini geç. Tanka gitti arkadaşlar, ben de vardı diye hatırlıyorum bakın. Sen ne diyor, diyor. Al şunu. Böyle böyle yükseltiyoruz ama bak öyle de olabiliyor, öyle de olabiliyor. Bu nasıl bir şey? Neyse. Ama bu böyle olmaması gerekiyordu. Neydi? Vardı diye hatırlıyorum ben de. Şu aynen. Her biri olabilir. Bunu kapatalım bir. Amerika M beş. Şunu açarız. Şunu kapatalım. Durduk yere. Yer kaplansınlar. Tamam. Benim genelde kullanacağım silahlar bunlar. Tanklar işte. Bu kamuflaj diyor. yüz diyor. Sen bunun için yüz vereceksin. Etrafında yarasalar için altı diyor. Bakın. Ondan var. Onu kullan aynen. Bak. Burada böyle böyle.
Arkadaşlar şuradakilerden mesela hangilerini kullanayım? Hangilerini alayım mesela şunlardan, şu altılıdan veyahut da şu nerede şu beleşlerden kullanayım mı? Siz söyleyeceğiniz ben yapacağım. Tabii ki diğer bazıları kutudan çıkıyor. Onlar ayrı. Amerikan üçüncüyle gidiyoruz. dört, üç bu, bu tarzlarda hep. Olsun, bizim en kötümüzün üç olması gayet güzel bir şey. Karşıda da tabii en kötü üç var da. İş arkadaşlar, ben buradan ne yaparım, ne ederim? Tepelere gider, oradan indiririm. Bu da kolay gelsin kardeşler. Senden niye yüz on dört var ya? Yavaş gidiyorum şu an, çok vuruyor herhalde. Benim kötü bir bilgim var. Şey gidenler var ya. Nasıl desem. Yukarı kaçın yukarı. Kaç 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 lan.
Düşman zırhı hasar gördü. Palet hasarlı. Kritik isabet.
Ya ne yapıyorsunuz? Tövbe tövbe. Savaşacağınız yerde ben hasar yiyorum. Ben küçücük tank altımdaki sanki siper mi var? Al sen şunu bir altmış yedi.
Fena vurduk. Paletin birini kaybettik. Paleti tamir ettik. Devam edelim. Fena vurduk. Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Arkadaşlar pekmezi mezi akıttılar yani, açıkçası söyleyeyim bak. Bak yetmiş beş hasar veriyor adam. Ben altmışlarda veriyordum. Koydum koydum yerlerdeydi. Yalan mı? altmışlarda hasar vermiyor muydum? Hmm, ne biçim patladı. Bak bir kişi kaldı. O da bu. O da sen de artık yatırırsan yüz elli dokuz mu koy? Hadi bir tane daha. Lan vuraydın var birini yıkardın. Neyse yenildik. Olacağı varmış oldu. Toplam kredi altı falan. altı bin nasıl o kadar? Aa şey aldıydık değil mi? Bir sürü. Bundan ben yani sizin görmediğinizde o benim de bir sürü bastığım şey vardı. Bak buna da bu desenle yaptım. Bunda belli olmuyor. Bunda gayet belli oluyordu. Ben niye böyle bilmiyorum. Aman aman aman. Motorla paletleri güçlendirebilirsiniz diyor da ben direkt tankı yükseltince paletler falan yükselmiyor mu? Komple hepsini yükseltirsen üç yüz yetmiş beş diyormuş. Şey ya. Ne, ne yapalım? En iyisi diyeceğim de o da olmaz ki şimdi. Hmm. Şey çözelim. Yayın açacağım bu arada, bir bazı günler daha belli değil. Yayın açacağım. Gelirseniz çok sevinirim. Destek olursanız. Bilmiyorum, daha bir platform seçmedim. Ben zaten seçince videoda söyleyeceğim. Hmm. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır yanlışlıkla. De. üç üç işte. üç maksimum dört mü var? üç. Ya, tankların boyutu farklı.
Gösteriyi başlatalım.
Başlatmasak mı? Benim bir planım vardı. Onda da yeniliyor muydum hatırlamıyorum da. Sıkıntıya giriyordum. Canım azalıyordu fazlasıyla. üç, iki, bir. Adamlar az sonra gözükür arkadaşlar. Bakın. Dedim adamları görüyor. Oha.
E ben dünyayı mı yok edeceğim? Hop. Pat.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Önümden çıkarsan takı yatırayım yere.
Zırhlarını delip geçti.
Allah şunu. Ya bir çıkarsam vuracağız arkadaş. Meraklı bir şey.
Güzel atış.
Biz ikimiz güzel vuruyoruz. Allah sen.
Deldik.
Bizimkileri ateş mi edersin sen? Allah şunu paletini.
İsabet.
Dur sen dur, o önündeki alacak ya.
Yakaladık onu.
Allah sen şu.
Zırhlarını delip geçti.
Hop.
Fena vurduk.
Onu da ben bir ara açtım arkadaşlar. Ne olsun.
Düşman zırhı hasar gördü.
Ben bir ara Nono Live'da yayın açtım. Bir durduk yere rapor ettiler.
İsabet. Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Bozulamaz. Hayır. Kafana sıkarım ben de. Namluya göre.
Bu delmedi. Bir paleti kaybettik.
Allah.
Hareketsiz kaldık. Palet sağlam. Hadi gidelim.
Sen
Fena vurduk.
bas şuna da. Allah'ım be.
Yakaladık.
Gel gel. Ben bir önümden çekeyim. Allah. Kazandık. Evet. Tüm düşman tankları yok edildi. Yendik. Bakalım ne oluyor? Evet, üç bin güzel bence. üç bin kredi altı yüz iki yok etmişim. Bana yeterli şu an yani yedi V S'de ne var? Ya on iki bin bana şu iki yüz elliliği aldım. Bana sekiz savaş. Bu kaç savaş? Arkadaşlar neredesiniz? Hepsini yapıp bunu bitirelim diyeceğim de on beş savaş on yedi dakika olmuş video. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten hepinizi seviyorum. Bu videoya montaj falan yok. Zaten benim montaj yapabilecek biri de yok. Yapsa yapsa ablam yapar, o da yapmaz. Neyse, seviyorsunuz, öpüyorsunuz. Hadi görüşürüz. Dur. Bye bye.